Hiçbir şeyin yok. Şapka mapka vardı sana.
Şapka gözüküyor ya kanka.
Hayır.
Sizde gözükmüyor mu? Vallahi mı?
Üstünde hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Burak.
Efendim.
YouTube'a çekiyorum, ağzına sıçarım bak.
Yani.
Öyle anladın sen.
Kardeşim biliyorsun fokus işleri bunlar.
Ayberk nerede lan?
Geliyor geliyor. Hazır vermeyin. Çekin çek hazır çek.
Su içmeye git.
Gelir şimdi. Amına kodumun oğlu. Kim bu? Ahmet. Uf, götünü başını boşaltıyor.
Kafasına bir attım ben.
Bende şu an bir şey gözüküyor mu?
Aman.
Hayır.
Ya sikerim böyle oyunu ha. Buklu mu bunlar amına koyayım ya?
Buk mu? Bu.
Top. Oğlum ya Hasan. Şş.
Heyecan.
Oğlum rüyama girdim lan.
Hayırdır lan, ne oluyor?
Hiç de güzel değildi yani, ben sana söyleyeyim. <chuckles> Oğlum. Bak ne gördüm biliyor musun? Bu bir anda amına kucağına alıyor beni. Ama sanki bak bebeğim.
Tövbe. Tamam vazgeçtim, anlatma, vazgeçtim.
Bak.
Ben kucağıma alayım sizi.
Kahpe çocuğu sonra gıdıklıyor. Bak harbi gıdıklıyor.
Gıdıklıyor mu yoksa?
Tamam oğlum, kıvama getirmeye çalışıyor işte.
Dövüşüyor.
Ha, ama çok yanlış yerden gıdıklıyor.
Ne?
Oğlum hazıra çek. Geldi mi Ayberk?
Bir boyun altından bir sıcaklık falan hissettim. Dedim bu hiç hayra alamet gitmiyor.
Tövbe, tamam. Tamam anladık biz, anladık tamam.
Uyandım zaten.
Sonra Google'a arattırıyor Hasan Sami'nin beni düdüklemesinin anlamı.
Hayır. Arkadaşın seni gıdıklaması nedir?
Bu ne?
Kanka bu duvar boyama.
Hasan'da da bir göt var ya.
Bir inşaatçı olmalıyız.
Ne alaka lan?
Şimdi
Duvar boyama ne oğlum?
Nöbetçi bol gibi Hasan'daki.
herkeste bir renk olacak. Platformların üstünden geçerek boyayacağız. En çok puan alan kazanıyor.
Ben renk körüyüm ki amına koyayım.
Amına kodumun çocuğu arkamdan gelme sikerim seni bak.
Ya senin boya.
<laughs>
Ne diyor?
Arkamdan geliyor, benim boyadığım yerleri boyuyor.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ya oğlum biz böyle döneriz anasını satayım.
Gelmeyin ama.
Oh, <laughs> Salim göt.
Yani burada iş yok amına koyayım, ben gidiyorum.
Ahmet burası fazla. Aa, iki kişi dedim ben.
<laughs>
Oğlum boyamasanız amına koyayım.
Biri bana vuruyor mu? Amına.
Kim o? <laughs> Ya Oktay git başımdan amına koyayım.
Oğlum benim renklerin anasını siktiler bu arada ha.
Ananı satayım.
59 tane mavi.
Mavi kim?
Oha mavi kim?
Benim oğlum.
Hayatımı siktiniz lan.
Mavi benim lan bir de.
Tek başıma kırmızıydım amına koyayım.
Ben de kırmızıydım.
Ulan baktın.
Ben mavi.
Ha sen de mi kırmızıydın?
Aha.
Biz tekmişiz.
Bonanza.
Bu ne? Ha biz oynatan oynamıyor.
Kanka altındaki kırılıyor.
Tam
Ananı sikeyim, zıplayamadım. Zıplayamadım.
Altınızdakiler kırılıyor bu arada.
Oktay git vur. Oktay vur.
Yok.
Acıma.
Allah kahretsin ben öldüm herhalde.
Hayır oğlum piçlik yapmayacağım senin gibi.
Helal lan delikanlı adam işte.
O sana yapacak ama.
Öldüm.
O sana yapacak. Oğlum ne dedim ben sana?
Bay bay.
Geri zekalı.
Bak Burak sana yaptı gördün mü? Uca yürüdü bir anda senin atlamanı engelledi.
Ben değilim o amına koydum.
Kimdi o?
Benim oğlum.
<laughs> Hasan'mış.
<laughs> Ya var ya. Köpek benim için her şeyi söylüyor ya.
Senin yüzünden oğlum. Sen verdin bu şeyi bana.
Yalan.
Burak'ın adı çıkmış.
E kardeşim, kahpelere kahpe gibi davranıyorsan benim suçum yok.
Tamam. Göt deyince aklıma Burak geliyor.
Davranıyor muyuz karıcığım?
Ayıpsın. Takımlar belli oldu. Oktay kimden olursa.
Az çok belli oldu.
Yo ben isim dahi söylemedim.
Aha tam bizlik.
Ya bırak muhabbetleri, bilmiyor muyuz biz?
Senin adın çıktı oğlum, ayık ediyorsun.
Bak yine bok etme oyunu bak.
Nerede lan?
Geçen izledim hiçbir sik yok.
Ben oğlum sana göre yok. Millet göre herkese var.
Güzelce oynuyor. Oğlum ben oynamamışım ki hiç.
Ölmüşsün değil mi sürekli?
Ama götünü sikeyim senin.
Ölsene artık amına koyayım.
Kaç canım var lan?
Senin kaç canın var? 3 tane vurdum.
Amına koyduklarım niye bana atıyorsun?
Ona lan. Ona lan yukarı pusmuş bak bak. Adama bak. Uyana bak bak. Lan Ayberk. Lan sana atmamıştım ben sırtından lan.
Oğlum görmüyorum seni oğlum.
Yalan amına koyayım.
Hasan'a bak tepeye çıkmış.
Oğlum öl. Kim bu?
Uf. Çarpıştı.
Ya piç. Senin kaç canın var?
Benim var da. Aha vurdum bir tane.
2'ye 1 mi atıyorsunuz lan?
Burak'la Hasan kaldı.
Yavrum neredesin? Aa bir arkacılık sezdim.
Neredesin lan?
Yukarıda yukarıda.
Amına koydum.
Merhaba.
Ta tepeye çıkmış.
<laughs>
Hadi bakalım.
The flower is lava.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Kim dost kim düşman, hadi bakayım.
Dokunmayacağım diyeceğim de.
Oğlum ben niye gelmedim? Ha.
Kendime güvenemiyorum diyor.
Amına koydum.
Şerefsiz. Şerefsiz.
<laughs>
Ananı sikeyim, zıplatmadı. Zıplatmadı.
Ah be ya.
Ben seni hoplatırım.
Oh yeah. Yalnız güzel uçtun ha.
Hoplayıver çekirge.
Harbiden ha.
Ben o kadar uçmanı beklemiyordum. Bak fazla kişi olunca değişik oyunlar geldi bu arada, fark ettiniz mi? Renk,
Yo, hepsini biliyorum.
Al sana değiş.
renk boyama falan.
Bir tek boyama geldi.
Direkt oyunu çok
Tamam daha gelecek işte. İnsan istiyor.
Bak bura güzel olur şimdi.
Bu ne?
Gökten taş yağacak kanka.
Burada kan akacak kardeş.
blok.
Boyama mı bu da?
Yok.
Hayır. Ya ışıkta kalacaksın ya da hayatını karartacaksın.
Ha boya.
Lan kim öldü? Arada kaynadı biri.
Sen nasıl geldin lan duvarın içinden?
Oğlum ölmüştü o amına koyayım.
Hayır, buradan sokacaktım da ben.
Amına koyayım.
Git lan.
Amına koyayım.
Aa ben nasıl öldüm?
Merhaba.
Ben nasıl öldüm?
<laughs>
Abi ışık da Allah'ım ya. Götüm sıkıştı herhalde.
Ah be, gidemedim. Ucu ucuna gitti.
Aha.
Ne oldu lan?
Kim öldü lan?
Ne böyle kaldı bu?
Ya süre bitti ya da son anda biri öldü.
Süre değil. Aha bomb tek. Bu çok zevkli ya.
Bu ne?
Abi
Kanka bomba kalırsa elinde patlıyorsun.
az önce oynadığımız var ya.
Aynen.
Tamam tamam.
En zevkli oyun bu.
Bu bomba versiyonu.
En zevkli oyun bu.
Ananı sikeyim kaç.
Çekil lan bunu.
Hadi bak.
Oğlum salsana beni. Amına kodumun kötü.
Bilerek kartop attım amına koyayım.
Hadi la Talep. Talep elinde kaldı valla.
<laughs> Gelme.
Amına sikeyim.
<laughs>
Gelemiyor.
Elinde patlayacak şimdi. <laughs>
Gelme.
Amına koduklarım nereye gittiniz? <laughs> Gel buraya amına kodumun. Dağlası gel buraya.
Şöyle izleyelim ya. Heh.
Dur.
Oğlum yok.
Aa!
Şu an Oktay'da kaldı bomba. Burak'ı kovalıyor. Hasan'ı kovalıyor. Hasan'a verdi.
Ahmet
Hasan eline bak.
Hasan'ın son 30 saniyesi var.
herkese beni söylüyor ama. Kanka ben seni iktiriyorum. Git vur.
Tam tersi, tam tersi.
Hasan tabi gene Burak'a dokunmuyor.
Tam öbür tarafta.
Bak bak.
Lan bende kaldı.
Gariban Oktay'ın peşine koşuyor.
Aa, son anda.
Yazık, adam 2v1 atıyor şu an. Aha verdi, bir daha verdi Hasan'a.
Hayır, hayır.
Patladı.
Allah seni var ya.
<laughs>
Son saniye var ya, son saniye verdi.
Ben çok iyi kaçıyorum ya.
Ya bu göt harbi öyle. Hem kaçıyor hem vuruyor amına koyayım. Amına
Aha.
Ay, en sevdiğim oyun bu.
koyayım ya. Ben bunu kapatmadım mı ya? Oo.
Ay, en sevdiğim bu amına koyayım.
Yarrak gibi bu oyun amına.
Harika.
Şans bu arada. Tamamen şans.
Şans mans yok, kafasına göre öldürüyor amına. Siktir git.
Hadi git vur.
Siktir git. Amına koyayım. Tek de öleyim bari de kurtulayım.
Ne bu?
Amirim benim tuşa bastı geçti.
Ben değilim lan o.
Ama sen ölecek.
Nenen ölecek.
Hayır, Ahmet bassaydı orayı ölürdü.
Oktay maviye bas, maviye.
Bir
Ya Ahmet.
Kırmızı.
dahakine basarım.
Mavi bende kanka. Ölecekse maviden öleyim.
Bomba kırmızıda bu arada.
Gerçek erkek rengi kırmızı kardeşim.
Al işte.
Aa değilmiş lan.
Basmıyorum.
Ha.
Basmayacağım amına koyayım. Ha, yeni tur. Evet, hile yaptığımız ortaya çıkmasın arkadaşlar. Ben maviye basacaktım ya. Öldüm. Aa.
Yeşili seçmedim.
Oktay çok çok profesyonel. Çok soğukkanlı.
Pembe patlıyor.
Attı artık amına kodum.
Çok rahat, çok profesyonel.
Maviden ölelim kardeşim.
Ben şans eseri gittim önümde bulduğumu basıyorum.
Mavi patladı. Aa patlamadı oğlum bu çocuk. Oğlum doğa şey mi okuyorsun lan?
Hiçbir şey olmuyor.
Besmele çekip mi basıyorsun?
Öldüm. Bu ne kardeşim?
Oğlum yeşilde bakıyor.
Oğlum adamlar iki turda da bombaya basmadı, şaka gibi.
Öleyim lan. Hadi. Amına koyayım, bitmiyor oyun ya.
Oktay bu sefer patladın. Oha gene patlamadı.
Oyun bug'a mı yedi şans mı anlamadım.
Bak. Bak.
Sarı patlıyor.
Sarıda kesin patlayacak. Bak patlayacak.
Evet.
Bilerek basıyorum. Öldür beni. Güzel.
<chuckles>
Biliyorum çünkü sarıda olduğunu.
Üstüne oturması da güzel oldu.
Yarrak demiyorsun ki ben seninle oynayamam.
He?
Demiyor ki ben seninle oynayamam, o kadar profesyonel değilim.
Başta deseydin yemin ederim öbür türlü Yavşak herif.
Oy ne diyor ya o? Ne dedi ya o?
Sevmiyorum oyunu.
Yanaktan.
Kutuları açın lan.
Ahmet sözde bizim ortak da amcık hep bize karşı oynuyor.
Sen oynuyorsun oğlum. Sen yapmasan ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ya ne?
Ben sana bir kere yamuk hareketimi gördün mü şu bugün mesela?
Sen ne diyorsun? Çıkart.
Bak bugün diyor. Bugün ben sana bir şey yaptım.
Beni dinleyin. Benim çıkarttığım şey $15.
Siktir git lan geri zekalı.
Oktay hemen.
Yemin ederim.
Nereden bakıyorsun ona?
Sağ tık yap, pazarda sat diyorum. Pazarda görüntülemeyip pazarda sat.
Oğlum harbi mi?
O satılıyor muymuş öyle?
$18'a satan olmuş.
Yok artık ya.
Burak şu ortaklığı konuştur artık ya.
Oğlum
Oğlum niye bu çubuğu benim elime verip duruyor?
Nasıl konuş? Abi gelme abi, Allah'ını seversen.
Bana
O zaman geliyorum.
Ya sevmiyor mu o zaman pezevenk?
Git lan.
amına koydum seni. Amına koydum seni. Arkasına bakıyorum amına koyayım.
Selam.
Aleykümselam.
Geldi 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 geldi. Kaç.
Selamünaleyküm.
Şerefsiz.
Amına koydum.
Düştü mü lan?
Çıkılmıyor.
Hasan düştü mü oradan?
Düştüm, çıkılmıyor lan.
Oktay siktir git sal beni amına koyayım.
Gel gel. Oğlum göt göt vurma.
Selam.
Ananı Ay aklım çıktı geri zekalı.
<laughs>
Bak bak nasıl.
Kaçsa da birbirini yiyor.
Aman okey.
Oğlum şuraya biri bir gelse yarrağı yedik yani.
Kaçan kim lan? Kim kaçıyor?
Oktay'dır kesin lan. Çok profesyonel kaçıyor.
Mınaki.
Oğlum burası çok kalabalık oldu.
Almayın bunu, almayın bunu. Ananı sikeyim.
Aha yeri bulaştırdım amına.
Aa, aşağı uçtu, aşağı uçtu.
Vay şerefsizler.
Ananı satayım.
Aha ben çok güzel bir yere girdim.
Salim içine girdim ben de.
Ya.
Ah.
O ben patladım lan.
Oğlum ya.
Ben de patladım.
Ay. Götüm attı götüm.
Bendeydi.
Tırın altına girdim amına koyayım. Oktay amına koyayım sen bana.
İlk baş
Oğlum çubuk bazen gözükmüyor. 3'e falan basın öyle alın.
Aa, ben de
İlk Talbi abiyle çok iyi koştuk ya.
O biraz sıkıntı ya.
Bu ne lan?
Bu ne yapıyor?
Bomba bombalı versiyon. Aa, düştü. Amına koyayım.
Buraya gel.
Ne kovalıyor?
<chuckles>
Oğlum kimse yok piyasada. Herkes saklanmış anasını satayım.
Amına koyayım, bomba bende ya.
Ta tepede.
Bu da nasıl koşuyorsa bir yakalanmadı anası. Talebe bak, çökmüş sıçar gibi amına koyayım arkaya.
Oğlum selamünaleyküm.
Öldüremez.
<laughs>
Lan nasıl? Oğlum ilk vurdum kabul etmedi amına koyayım.
Talip abi çok güzel saklanmış.
Talip neredesin lan?
Selamünaleyküm.
Arkaya pusmuş amına koyayım.
Aha bu ne?
Ya bu ne? Ne yapıyoruz burada?
Taş duvarlar üstümüze geliyor abi.
Hadi canım.
Evet.
Nasıl oynayacağız onu?
Oynayamayacağız. Gölgeden gölgeye gir, gölgeye gir, gölgeye gir.
Bloğun üstüne çıkman lazım Talip.
<laughs>
Gir gir, gölgenin içinde kal.
Gölgede kalırsan kazanıyorsun kanka.
Aynen kanka.
Genelde yerde böyle şeyler ama niye yemedim? Ananı sikeyim.
Kaçta?
Bravo lan Talip abi.
Ananı az kalmıştı yemin olsun. Böyle.
Hoppa.
O nasıl bir pozisyon lan?
Hoppa.
Drop düştü.
Okey.
Sıralama falan var mı? Nereden bakıyoruz? Kim nerede?
Sıralama abi, taba basıyorsun, ondan sonra Alt F4.
Alt 4 mü?
Şaka şaka yaparsın sen bir daha ama.
Dördüncüymüş. Cedric'le aramda bir puan var. Ahmet götünü. Hadi lan.
Pink de puan değil ama.
Bir saniye.
0,3 dolar. 3 dolar.
Ben benimkini 12 dolardan satışa çıkardım. Ek onay gerekiyor diyor.
3 dolar. Bayağıdır kullanmıyorsan.
Ben basmadan nasıl başladınız lan?
Ben de basmadım.
Oğlum belli insanlar basınca size gerek kalmıyor.
O gene mi şey? Neydi bu, hırsız polis mi?
Çubuk.
Çubuk mu?
Aynen. Bende olur büyük ihtimalle. Değilmiş. <laughs>
Aman.
Hadi.
Ya <laughs> adama bak ya.
<laughs>
Ben de aynısını yaptım amına.
Gelme oğlum, üçüncü de aynısı var amına koyayım.
Aynı şeyi düşünmüşüz. Şerefsiz.
Oğlum bug'a girmiyor mu burası?
Vurma saat.
Selamünaleyküm.
Bak sensin değil mi abi?
Lan sıkıştım.
Onu kesin
<chuckles> Ananı sikeyim.
Ananı. Buraya gel. Tipine sıçtım, buraya gel. Aha.
bırak, öldüreceğim seni.
Siktir git. Siktir git.
Yakala şu piçi.
Siktir git.
Şakaktan düştüm.
Siktir git. <laughs>
Ya bırak ya Ahmet'i.
Ne kovalıyor adam amına.
Oktay'a çektim adamı.
Ben kendi kendimi öldürdüm.
Nasıl öldün lan?
Aşağı düştüm senin yüzünden.
Aslanım amına koyayım.
Sen ciddi misin?
İki kere yere düşünce ölümlüyormuş beyler.
Oğlum o kadar hasar almaman lazımdı.
Öldüm kanka bilmem.
Hani avradını.
Beni bulana bıç. Bulana bıç.
Amına koyayım. Az kalsın.
Son saniye yakalanır mıydım?
Saklandığı yeri görsen.
Son dakika eline verdi ya.
Oktay nereye sakladın?
Ahmet sen oraya nasıl girdin lan?
Şu kutunun arasında boşluk var ya kanka.
Ben de oraya girdim de göründüm bir ara.
Burayı bilmiyorum.
Bu ne? Aa gene geldi.
Ya.
Sıçtımın yolu.
Taş kağıt makas.
Ne yapıyoruz? Taş kağıt makas mı?
Aynen.
Oha çok iyi.
Aa, drop yedim lan.
Ne yapıyoruz?
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı yapacağız?
Hadi bir.
Nasıl yapıyoruz?
İki.
Şey diyorsun.
Çete yazacağız kanka.
Yazacağız.
Bir.
Hadi.
Oğlum yapma.
Ananı
Salak.
<chuckles> Atarken kendim de gittim.
Bari biriniz kalsaydınız da yol bulsaydım ama.
Burak sana oynayacağım oğlum.
Sağ mı sol mu?
İyi ki ölecek.
Direkt oynayacağım sana.
Sol.
Abi sağ.
Sonra ağlıyor bana diyor diye.
Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bir daha sağ. Yap sol.
Bir daha sol.
Bu çok kritik.
Sağ sağ sağdan devam et. Sağdan devam et.
Ananı.
Amına. Sol.
Burak sağ diyorsa sola atlasana. <laughs>
Ama bak ben sana ilk baş sol dedim. Dinlemedim.
Evet işe yaradı işte. Bu sefer de yapsaydım aynısını geçmiştik. <laughs> Başla. Bana hiç kasa vermiyorsun bak sıçacağım ağzına.
Bu Survivor oyunu kesin almamız lazım.
Hayır, kasa 3. oyundan sonra veriyor. Veya 3. oyunda.
He.
Evet bu arada Survivor oyununu almamız lazım.
Ahmet diyorum. Oktay.
Hı.
Onu sat da bana al lan oyunu.
Hatta şey koydum şu anda. Satışa.
Gram param yok ama.
Bir dakika klavyem gitti. Dur vurma. Bana vurma. Bana vurma.
Nasıl klavyen gitti? Hareket ediyorsun işte.
Hayır başta basamadım tuşa.
Oğlum kim ittirdi beni? Amına koydum çocuğu.
<laughs>
Vallahi gelecektim de götüm yemedi.
Oğlum ben nasıl öldüm lan?
Amına koydum.
<laughs>
Amına koydum seni.
Şimdi de diyorum arkadaşlar.
Talip çok güzel öldü amına.
Piç arkadan vurdu.
Oğlum üstüme bir şey düşmeden öldüm lan.
Ben de diyorum ki beni ittiriyor.
Ya hayır ya.
Eyvah.
Bizim oyun geldi.
Bu ne?
En sevdiğim oyun. En sevdiğim oyun.
Ya.
Ha şey.
Orospu çocuğu sesleniyor gene bak. Ya diyor.
Oktay araya alacaklar şimdi bizde.
Ya çocuk.
3 2 1. Siktim belanı, yaklaştım amına.
Yok yaklaşmadı, devam et.
Aa zıplayamıyor.
Takıldı.
Burak mesela oha.
Ha.
Oğlum nasıl patlamıyorsun sen ya? Valla bu çocukta hile var aslında.
Çarptırmadı amına.
Burak artık şaka mı oğlum?
Oğlum bırak da hile yoksa ben bir şey bilmiyorum ha.
Kardeş. Buldum hilesini.
Oktay vur lan vur vur.
Hı hı.
Oğlum işi bilmiyor lan Oktay.
Hı.
Kaya kurtardı amına koyayım ya.
Ay.
Vallahi senin de bir tahta parçası kurtardı paşam.
Uzak dur benden, nenen toplatır.
Geleceğim yanına. Amına kodum. Amına kodum. Git.
Oktay bir tane vursa var ya lavdan aşağı gidiyordu.
Vuramadım.
Aha. Burak gidiyordu.
Kim ölecek?
Hayır.
Hiç de ölmedi.
Ya amına kodum nasıl giriyor? Sabaha kadar oynarız. Ya da
Burak'ın yanında yer yok. Burak öldü.
Öldü amına koyayım.
ölmedim, ölmedim.
Oha.
Hile yapıyor bu çocuk.
Hile oğlum bu, hile amına.
Vallahi hileydi. Cidden taşların arasında kaydım amına koyayım yani.
Bu çocuk hileli.
Tebrik et lan nenesiz.
Bu sefer hakkında kazanmadın ama olsun kardeş. Oyun ve ışık senden yanaydı.
Oyun bu ışık benden yana mı?
Hadi Dodgeball geldi.
Hadi bakayım.
10 kilometre.
Bunda ne yapıyoruz?
3 adam 3 kartopu. One Tap'e ne dersiniz?
Burak, Oktay, ben. Hadi bakalım. Hadi beyler.
Bak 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 One Tap.
Aha vurdum amına koydum.
Oha amına.
Tak bu öldü.
Ne isim koyayım ya.
Bırak lan. Ananı.
Aha geber amına koydum seni. Oğlum ben kanatsın kanat.
Al bunu da kanasla al. Amına koyayım.
Hadi bırak.
Selva 1 vs 3 mü?
Hadi la Talip.
Hadi bu ayağımın altına
Şu dünyada da.
Paçanda bir şey var düzelt.
Alet var ya en yakını 10 metre uzağa gidiyor.
Ananı
Tak.
Oğlum ikisini ben vurdum zaten amına
Kafasına vurdum ama.
Dağa taşı atıyor taş.
koyayım. La zehir atıyorum amına koyayım. O yüzden vurdum ya iki tanesini zaten.
Talip paçanı düzelt.
<laughs>
<chuckles>
Evet kaldık mı baş başa?
Bana gelmeyin, ne yarrak yerseniz yiyin.
İkinizin buraya atlayıp tekmelemesi yok.
Ben de ondan kaçtım ya zaten.
Önemli ya.
Yalnız bu taş giderse sıçtık.
Ahmet vur şuna vur. Ahmet vur.
Bak ihalesi bekleyecek. Aynen.
Ben öldüm kanka.
Hayır.
Oktay'a vurmam lan.
Ah kahpelik yapsaydım keşke.
Oğlum vursana.
Vaa.
Oktay.
Al sana kahpelik.
Güvenmeyeceksin sevdiğine.
Vurmazsın o vurursan işte öyle.
Ya.
Ulan var ya adamlık hak etmiyorsunuz siz ha.
Az önce Hasan, az önce az önce Hasan Sami'nin yaptığı geldi aklıma.
Bunu sen mi diyorsun? Amına koydum. Demin arkamdan vurup öldürtmedin mi beni?
Havada tokadı çakabilirdin ha.
Yemin ediyorum şerefsiz topluluğu ya. Sıçtın oğlum sen.
Ben alacağım.
Bende de var şu an 5-6 falan.
Alsana o zaman göt.
Değil mi sen?
Gene başladık amına koyayım.
Ananı laciverte boyayacağım Talip.
Arkamdan gelme göt.
Ananı laciverte boyayacağım.
Ben de oğlum benimkisi lacivert. Oğlum iki kişi de şey var lan. <laughs> İki yeşil kimse anasını sikiyor.
Oğlum biz kırmızı olarak
Yeşil, yeşil benim amına koyayım.
Ben de Ahmet. <laughs> Talip ananı laciverte boyayacağım gel buraya. <laughs> Yeşil oldu ama.
Oğlum kaç kişi bunlar anasını?
yarrak. Yarrak her yeri yeşil oldu. Kırmızılara bak.
Kırmızı yaptık sizin haberiniz.
Oğlum sen arkayı görmüyorsun herhalde. Ben arkadan geçirdim.
Sen duvarları görmüyorsun.
Ha, üstlere gidiyorum ben.
Aynen kanka her yer kırmızı.
Ah.
53 tane kırmızı var. Ne anlatıyorsun yavrum?
0 ping. Pembe kim?
Ben kim?
Ben maviydim.
Pembiş mi?
Ne bu? Bu ne?
Bu bomba.
Hmm.
İhale kime kalırsa burada saklanamayız ha.
Büyük ihtimalle bende. Değilmiş. Güzel. Ananı sikeyim geldi.
Kaçma. Çek, getir o götünü.
Siktir git amına kodumun ayısı.
Getir o götünü.
Oğlum git başımdan ya.
Yapma piç.
Senin ben götünü sikeyim.
Kaç geldi Hasan geldi.
Hadi la Talip.
Selamünaleyküm.
Hadi hadi lan.
Ben noktaya attım diye böyle oldu.
Sen çok büyük bir yavşaksın.
Şimdi patladı. <chuckles>
Nasıl ya?
<laughs> Burak bombalı oldu.
Aa nasıl lan? Sikerler.
Oğlum beni gelme.
Gel buraya gel.
<laughs> Götünden verdi amına.
Amına kodumun şişkosu gel buraya. <unintelligible>
<laughs>
Hala peşinden geliyor. Siktir git.
Gel lan buraya.
Siktir git.
Oğlum öleceğim gel.
Yok.
Patladı ya.
Götünü patlat.
Hadi patla artık.
Oğlum.
Ucundaydı.
Oğlum öleceğim gel diyor. <chuckles>
Hadi la bırak şunu bir alıver lan.
Of son saniye.
Bu ne?
Ha ucundan döndü ya.
Ben orada seni başına atladım
Ha şey.
Bu ne?
kanka, fark etmedin.
Bu ne?
<chuckles> Onunla beraber kalıyorsun.
Ne? Eline vereceğim, hazırlan.
Eğiliyor lan.
<laughs> Harbi var Talip.
Amına.
Şerefsiz nasıl attı lan?
Koşu yoluma vurdu amına.
Terörist gibi oynuyor ya Talip abi.
Şimdi biz. Aha.
Hadi la Talip.
Şöyle susucusu. <chuckles>
Senin ben nickini sikeyim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!